Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun dizi setinden yeni kamera arkası paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını dizisi önümüzdeki cuma akşamı yayınlanacak. Şimdiden herkes büyük bir heyecanla cuma akşamını bekliyor. Herkes dizimizi çok özledi. Özellikle Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten olan görüntülerini de herkes görmek istiyor. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz video ve fotoğraflar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.